Herkese merhaba arkadaşlar. Excel 751 eğitim videolarına hoş geldiniz. Ben Salih Hocaoğlu. Bu eğitim videosunda aylık Gantt görünümü nasıl elde edebiliriz bunu öğreteceğim. Genellikle incelediğim kadar şablonlarda haftalık veya günlük olarak Gantt chartları bulmak mümkün ama aylık olarak çok fazla bulamadık. O yüzden bir tane yapalım dedik ve bu görünümü, yani bu yapıyı nereye koyacağız? Bizim bir şablonumuz var. Proje iş takip programı şablonu. Bu şablonun içerisinde bunu planlayacağız. Zaten farklı farklı burada modüller var. Görevlerinizi takip edebileceğiniz bir şablon bu. Dashboard'u var, takvimi var. Takvimde de mesela günlük biz yine Gantt görünümü vardı. Gantt grafiği koymuştuk buraya daha öncesinde. Kanban görünümü var. Şimdi bir de Gantt aylık görünümü ekleyeceğiz buraya. Nasıl yapıldığını hep birlikte öğreneceğiz. Dilerseniz videoya başlayalım. Arkadaşlar sayfaya ön hazırlık olarak burada ay seçiniz, yıl seçiniz şeklinde şeyler koyuyorum. Bunları daha önceki videolarda da gördük nasıl koyabileceğinizi. Data sayfasında burada aylar var ve yıllar var. Bunları sadece liste kutusu halinde kullanıcıya sunabileceğim bir alan var burada. Tamamlandı üzerinde çalışa yapılacak şeklinde bir resim var. Bunu da gidip buradan alıp kopyalayıp yapıştırdım ve altyapıyı hazırladım. Burada da normal bir tablo var. Şimdi bu tabloyu ben şöyle aşağıya kadar 258. satıra kadar getirdim. Bunu bir sabit bir şey belirlememiz gerekiyordu burada. Ben de bu kadar belirledim. Yani 250 task'lık bir proje zaten muhtemelen Excel'de değil de MS Project'te falan belki daha iyi yönetilir diye düşünüyorum. 250 task buraya atayabiliyorsunuz veya aşağıda yine tutup çektiğiniz zaman burası uzayacaktır. Peki şimdi buraya görevleri getirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Görevleri getirebilmek için öncelikle sütun seç fonksiyonunu kullanacağım burada. Bu yine bu şablonun içerisinde belli yerlerde kullandığımız bir fonksiyon. Sütun seç fonksiyonu ne yapıyor? Görevlere gidiyor. Tüm görevlerde ben alıyorum buradan. Tablo 1 isimli tablonun şu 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 sütunlarını getir diyorum arkadaşlar. Görev adlarını getireceğim. Birinci sütun. Durumunu getireceğim. İkinci sütun. Başlangıç tarihi 3, 4, 5. sütun ve 6. sütun bitiş tarihlerini getireceğim. Parantezi kapatıp Enter'a tıkladığım zaman buraya istediğim bilgiler geliyor. Ama bunu sıralamamız gerekiyor. Özellikle Gantt chart'ı yapacağımız için başlama tarihine göre sıralamamız gerekiyor. Formülün başına bu yüzden sırala fonksiyonunu getireceğim ve en sonuna gidip bu sütunların hangisini sıralamam gerektiğini ikinci argümana yazıyorum burada sırala fonksiyonunda. Sıralama dizini şeklinde bir argüman gördüğünüz gibi. Üçüncü sütun, yani başlama tarihine göre sıralamak istediğim için ben buraya 3 yazıp parantez kapatıp enter'a tıkladığım zaman başlama tarihi sıralı bir şekilde tablo 1'deki, yani görevler tablomdaki bilgiler buraya akmış gelmiş oluyor.
En yukarıya da arkadaşlar tüm projenin tamamlanma tarihi, durumu tarafına tamamlanma oranını yazacağız. Başlama ve bitiş tarihlerine minimum maksimumlarını yazacağız. Yani minimum başlama tarihi ve maksimum bitiş tarihini yazarsak projenin tüm takvimini görmüş olacağız. Eşittir min fonksiyonunu çağırıyorum arkadaşlar. Burada aşağıdaki tarihleri almayacağım da görevlerdeki başlama tarihlerini alacağım. Enter'a tıkladığım zaman minimum tarih geliyor. Eşittir maksimum tarihi de yine görevlere gidip bitiş tarihini aldığım zaman projenin toplam başlama ve bitiş tarihini görmüş oluyorum. Duruma da arkadaşlar eşittir yazıp dash pvt sayfasında bizim ilerleme oranımız vardı. İlerleme şeyimiz vardı. Ortalama ilerlemeyi buraya getireceğim. Bu şekilde %31 olarak bırakacağım. Daha sonra arkadaşlar görevlerde şurada bir koşullu biçimlendirmemiz var. Burada biçim boyacısını kullanarak gidiyorum benim buraya. Şöylece aşağı kadar çekiyorum. Burayı aynı şekilde biçimlendirsin arkadaşlar istiyorum. Ve aynı şekilde biçimlendirmiş oluyor. Tekrardan kural yazmama gerek kalmıyor. Kural zaten buraya gelmiş oluyor. Peki kullanıcıya ay ve yıl seçtirttik. Neden böyle bir şey yapacağız arkadaşlar? Çünkü buradaki timeline'ın kayarak ilerlemesini istiyorum. Yani burada illaki belli tarihler olsun, sabit statik kalmasın ve belli tarihler olsun. Biz bunu takvim sekmesinde de yapmıştık. Mesela ben bunu Mayıs değil de Mart yaparsam burası Mart'tan başlayacak şekilde. Hatta günü bile dinamik yapmıştık burada. Gün 1'den değil de 9'dan başlasın dersem Mart 9'dan takvimimi başlatıyordum. Burada aylık bazda bu kayma işlemini yapacağız. Peki nasıl yapacağız? Aslında burada yazan şeyi, tarihi ben buraya getirmem lazım. Tarihin birini getirmem lazım aslında. O şekilde buraya işleyeceğiz. Bu yüzden eşittir tarih fonksiyonu kullanıyorum arkadaşlar. Yılım buradaki yıl. Ayım ne? Şubat ayı ama burada Şubat şub şeklinde. Yani aslında ben buraya 2 yazmam lazım. Ay parametresine 2 yazmam lazım ama şub şeklinde. O yüzden arkadaşlar kaçıncı fonksiyonunu kullanacağım. Aratacağım değer buradaki değer. Noktalı virgül koydum. Aranan dizim benim data sayfasındaki ay adlarım. Sabit bir yer zaten. Noktalı virgül koyup 0 koyuyorum ve kaçıncı fonksiyonunu kapatıyorum. Bu ne yapacak kaçıncı fonksiyonu? Buradan arayacak kaçıncı sıradaysa Şubat, şub ifadesi ikinci sırada olduğu için buraya 2'yi getirecek. Tekrar noktalı virgül koyuyorum arkadaşlar. Tarihe devam ediyorum. Ayın birini istediğim için buraya 1 yazıp parantezi kapatıp enter tıkladığım zaman arkadaşlar 1 Şubat 2025 tarihi buraya atanmış oluyor. Kontrol 1 düğmesine tıklayıp burayı daha farklı bir formata dönüştürürsem şöyle. Burada 1 Şubat olduğunu görebilirsiniz. 1 Şubat 2025 olduğunu görebilirsiniz. Peki şimdi buna ne yapacağız buralara? Hepsine bir ay ekleyeceğiz değil mi? Bunu da şu şekilde yapacağız. Eşittir tarih sayısı diye, pardon, seri tarih adında bir tane fonksiyonum var arkadaşlar. Başlangıç tarihini veriyoruz. Bir yandaki tarih noktalı virgül koyup ay sayısını belirtiyoruz. Kaç ay sonrasının Aynı tarihini döndürmek istediğimi soruyor bana. Ben buraya bir ay yazıp parantezi kapatıp Enter'a tıkladığım zaman 1 Mart 2025 tarihini burada elde edeceğim. Ctrl 1'e tıklayalım yine. Tarihi bu formata dönüştürelim. 1 Şubat 2025'i şuradan elde etmiştim. Buradaki girdilerle elde ettim. Buradaki girdiyle de şurayı 1 Mart şeklinde elde edebildim. Şimdi bunu çektiğim zaman ne olacak? Sağa doğru çektiğim zaman 1 Nisan, 1 Mayıs, 1 Haziran, 1 Temmuz gibi devam edecek. Ben bunu ne kadar devam ettirmişim? Şu kadar devam ettirmişim. Buraya kadar gelecek arkadaşlar. Şimdi buranın formatını düzenleyeceğiz. Ctrl 1'e tıklıyorum ve burada isteğe uyarlanmış deyip arkadaşlar ben burayı I I değil de A A A iki tane Y olacak şeklinde bıraktım. Ağustos 26. Tamam'a tıkladığım zaman arkadaşlar güzel bir formatta biz burayı vermiş oluyoruz. Şurayı şöyle birazcık kısalım. Şimdi arkadaşlar bir sonraki aşamamız şu olsun. Buraya içinde bulunduğumuz ayı bir şekilde etiketleyelim. Buraya görelim hangi aydayız şu anda. Bunu yapmak için de şöyle bir şey yapacağız. Bu yıl ay değeri yani ya da bu tarih içinde bulunduğum yıl ay değerine eşit mi? Bunu bulmam gerekiyor. Bunu da şöyle bulacağız. Eşittir tarih fonksiyonu kullanacağız yine. Yıl hangi yıl? Bugünün yılı, yani yıl fonksiyonunu kullanıp bugün fonksiyonunu kullandığım zaman bugün fonksiyonun yerine bu arada RNG bugün şeklinde bir hücre tanımlamışız biz. Onu kullanacağım. Bugünün yılı. Ay yine ay fonksiyonuyla RNG bugün isimli şeyi çağırıyorum. Onu göstereceğim size. Ve ayın birini getirebiliriz. Buraya arkadaşlar aslında hepsine basacağım. Hepsine aynı şeyi basacağım. Peki ama bunu neyle kontrol edeceğim? Bununla kontrol edeceğim. Bu değer eşit midir bu değere? Aşağısındaki değere. Enter'a tıkladım. Şöyle formülü kaydıralım. Nerede true gelecek? Bakın burada doğru geldi. Demek ki ben bu ayın içerisinde olduğumu bu şekilde görebiliyorum. Şimdi ben burada aşağı dönük bir ok çıkartmak isteyeceğim arkadaşlar. Aşağı dönük bir ok. Bu yüzden web browser'ıma gideceğim. Bir tane Google Chrome açacağım arkadaşlar ve down arrow char yazacağım. Karakter, down arrow karakter. Hemen bakın burada çıktı. Şunu kopyalıyorum arkadaşlar. Kopyaladım ve şuraya geldim. Diyorum ki eğer bu tutuyorsa, yani bu doğruysa o zaman çift tırnak içerisinde kopyalamış olduğum aşağı bakan oku yapıştırıyorum. Değilse de, doğru değilse de boş kalsın istediğim için burayı çift tırnağımı açıp kapatıp bırakıyorum. Parantezi kapatıp enter'a tıkladığım zaman boş kalıyor. Sağa doğru bunu yapıştırdığım zaman arkadaşlar sadece bugün de ok çıkmış oluyor. Şimdi aynı formülasyonu kopyalıyorum. Yukarıya yapıştıracağım arkadaşlar. Ama aşağı bakan ok değil de şöyle bu ay yazısı çıkartacağım. Bu ay yazısı çıkartacağım. Bunu da kopyalayıp şöyle sağa doğru yapıştırdığım zaman bir üst hücreye de bu ay olduğunu belirtebileceğim bir alan oluşturuyorum.
Evet, burayı da yaptık. Peki şimdi mesela Şubat değil de Nisan'dan başlatsam ne olur? Burası Nisan olur. Bu ay da buraya kayar. Hepsi şu anda dinamik bir şekilde çalışıyor. Şimdi gelelim buradaki Gantt boyama işlemini, renklendirme işlemini nasıl yapacağız? Burayı tekrar ben Şubat'a döndüreceğim. Renklendirme işlemi arkadaşlar bir formül gerektirecek. O formülü şimdi hep birlikte yapalım. Nasıl bir formül gerektirecek? Arkadaşlar ben bu tarihi, yani 1 Şubat 2025 tarihinin şunla şunun arasında olup olmadığını kontrol etmem gerekiyor aslında. Bir diğer de işte şu tarihle şu tarih arasında 1 Şubat 2025 var mı yok mu? Bunu öğrenmem gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Şöyle yapacağız. Eşittir V fonksiyonunu kullanıyorum. İki tane şartım var çünkü. Şunun şu 1 Şubat 2025 bundan büyük eşit mi? Ya da bundan küçük eşit mi? V bundan küçük eşit mi? İkisini de bulmam lazım. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım arkadaşlar. Eşittir V fonksiyonunu çağırıyorum. İlk mantıksal değerim şu. 1 Şubat 2025 değeri büyük eşit midir? Şuradaki tarihe. Noktalı virgül koyuyorum. Yine bu değer küçük eşit midir? Şuradaki tarihe. Şimdi burada bazı sabitlemeler yapmamız lazım. Mavi çerçevenin ben şu şekilde dikey şekilde gitmesini istiyorum. Yatay şekilde gitmesini istiyorum. Bakın yaptığım zaman mavi çerçevenin nesi değişiyor? F10, G10, H10, I10, J10 değil mi? O zaman şu dinamik kalması lazım. Bu sabit kalması lazım. 10. Ne yapacağız o zaman? Seçtim. F4'e bir kere tıkladım. Bir kere daha tıkladım. Sadece 10 satırını sabit bıraktım. F'yi serbest bıraktım. D12'de ne olacak? Tam tersi. Yani D'yi sabitleyip 12'yi sabit bırakacağım. Çünkü bu 12. satırda. Pardon. D'yi sabitleyeceğim. 12'yi serbest bırakacağım. Çünkü 12, 13, 14 diye devam etmesini istiyorum kırmızı çerçevenin. D'nin ise sabit kalmasını istiyorum. Çünkü bu çerçeve sütunda gidip gelsin. Şimdi buna 1, 2, 3 kere basıyorum. Oldu. Buna 2 defa basıyorum. Buna da 1, 3 defa basıyorum. Sona gelip parantezi kapatıp Enter'a tıkladığım zaman arkadaşlar yanlış diye bir değer çıkıyor. Şimdi kopyalayalım bu formülü ve şöylece yapıştıralım ve bir test yapalım bakalım. Şimdi burada mesela doğru çıktı. Nisan. Nisan, Mayıs, Ağustos'a kadar gitti burada. 8 Ağustos, Ağustos'u aldı. Ama mesela Mart'ı almadı. Mart'ı almasını ister miyiz, istemez miyiz? Aslında isteriz çünkü Mart'ta başlamış olduğu için Mart'ta dikkate almasını isteriz. Bu yüzden formülde şöyle bir değişiklik yapalım. Arkadaşlar nasıl bir değişiklik yapalım? Şu başlama tarihini 1'e, yani o ayın birine getirecek şekilde değişiklik yapacağız. Nasıl yapacağız bunu? Kırmızı çerçeve şurada. Tarih fonksiyonu kullanacağım yine. Yıl fonksiyonu çağırdım. D12'nin içine noktalı bir koydum. Ay fonksiyonu çağırdım. Yine D12 yazacağım. F4'e 2 defa 3 defa tıklayarak yine şeyi sabitledim. Noktalı bir koyup 1 koyacağım arkadaşlar. Parantezi kapattığım zaman artık ben bu 1 Şubat'ı veya 1 Mart'ı o ayın biriyle eşleştirmiş olacağım. Karşılaştırmış olacağım. Bunun aynısını bitiş tarihine yapmamıza gerek var mı diye düşünüyorum. 1 Ağustos olabilirdi bu mesela. Ama mesela 30 Temmuz, 31 Temmuz olsaydı Ağustos'ta zaten çıkmayacaktı. Sanki yapmaya gerek yok gibi ama bir testimizi yapalım yine. Enter'a tıklayalım. Şöyle yine kopyalayıp aşağı kadar yapıştıralım. Evet, mesela Mart'ı şimdi dahil ettik. 10 Nisan mesela. Burada Nisan'ı dahil etmiş miyiz? Nisan'ı dahil etmişiz. 2 Mayıs. Mayıs'tan başlıyor. Doğru. Evet, bu daha doğru oldu. Mesela 2 Mayıs'ta başta normalde almayacaktık burada bir önceki şeyde. Bu daha iyi bir formül oldu arkadaşlar. Şimdi en aşağıya kadar bir kopyalayalım şunu. Şöyle kopyalayalım aşağı kadar. En aşağı kadar yapıştıracağım arkadaşlar. Evet, aşağıları bakın yanlış yanlış geliyor. Onları düzelteceğiz. Şimdi yine mesela 30 Ağustos. Burada Ağustos'u dahil etmiş mi? Ağustos'u dahil etmiş. Gayet iyi. Bence güzel çalışıyor. Şimdi eğer fonksiyonu koyalım başa. Neden? Çünkü mesela şunların mesela yanı boşsa o zaman burayı hesaplama diye bir şey yapalım. Hemen başına geliyorum fonksiyonumun. Eğer bir yandaki bitiş tarihi değeri, tekrar burada F4'e 1, 2, 3 defa basıp sadece E sütununu sabitliyorum. Eşittir boşsa o zaman boş diye bir değer koy. Değilse o zaman benim formülümü çalıştır şeklinde bir ekleme yapıyorum. Eğer formülünü de yine en sonda kapatacağım burada. Şimdi tekrar kopyalayıp en aşağıya kadar yapıştırıyorum. Bakalım aşağıda evet boşlar. Eğer şuradaki değer boşsa, yani bir task yoksa o zaman burayı gösterme demiş oldum. Peki şu anda çalışıyor aslında. Bir de doğru yanlış değil de 1-0 koysak daha mı iyi olur diye düşünüyorum. Fark etmez aslında arkadaşlar. Bu formülün aynısını tabii şuraya da yapıştıralım. Bu öksüz kalmasın. Aynı şey burada da geçerli olacak. Tüm projenin şeyini de buraya koymuş olacağız. Peki arkadaşlar, şimdi koşullu biçimlendirmeye geçeceğiz. En sağ Ctrl Shift'e tıklayarak en sağ ve en aşağıya geçiyorum. Ctrl Backspace'e tıklayarak tekrar en başa dönüyorum ve bu alanı seçmiş oldum. Şimdi koşullu biçimlendirme diyeceğim. Hücre vurgulama kuralları eşittir diyeceğim ve burada doğru yazacağım. Tabii doğru yazınca bu şeyde çalışmayacak. İngilizce versiyonlarda çalışmayacak. Biz bunu şöyle yapmayı deneyelim. Eşittir deyip doğru fonksiyonu buraya çağırabilir miyiz bir bakalım. Hayır, çağıramıyoruz. O zaman yeni kural diyelim arkadaşlar. Biçimlendirecek hücreleri şey yapmak için formül kullanacağız. Eşittir doğru fonksiyonu çağırıyorum buraya. Şöyle bir biçim atalım şimdilik, bakalım nasıl olacak. Mor diyelim. Tamam diyelim. Evet, bu da olmadı. Çünkü bu doğru fonksiyonu Döndürmüyor demek ki. Ctrl Z'ye tıklıyorum. 1-0 en garanti yöntem olacak arkadaşlar. Bu yüzden en başına şöyle bir şey diyorum. Eğer boşsa boş döndür. Değilse git şunu yap. Buranın başına da bir eğer koymamız gerekecek. Şöyle yapalım arkadaşlar. Alt Enter'la burayı ayıralım. Çok fazla oldu. Eğer bu buradaki şey doğruysa o zaman diyorum arkadaşlar 1 koy, değilse 0 koy. İkinci eğer formülünü kapattım. İlkini kapattım. Burada ama bu buna dahil olması lazım. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Evet, parantezler böyle olması lazım. Eğer fonksiyonu burada kapandı. Enter'a tıkladım. 0 verdi arkadaşlar. Ctrl C, Ctrl V ile yapıştırıyorum. Evet, şimdi 1 ve 0 değerlerini gördük. Şimdi daha rahat olacak. Şimdi bu alanı seçtikten sonra arkadaşlar koşullu biçimlendirme diyorum. Hücre vurgulama kuralları eşittir diyeceğim. 1 diyeceğim burada. 1'e eşit olanları hemen boyadı bakın. Ama ben kendi biçimlendirmemi yapmak istiyorum. Mor diyelim. Tamam diyelim. Okey diyelim. Evet, mora boyadı. Peki bu 1 ve 0'ları nasıl saklayacağız? Ctrl 1'e tıklıyorum arkadaşlar. İsteğe uyarlanmış deyip şuraya 3 tane noktalı virgül koyarak saklıyorum. Tamam düğmesine tıkladığım zaman onlar da saklanmış oluyorlar. Şimdi bu buraya kadar okey. Yani aslında Gantt chart'ımız hazır. Şurayı biraz daha kıssak belki olabilir. Daha böyle kutucuklu. Ctrl Shift F1'e tıklayarak tam ekran moduna geçip de bu şeyi sunabiliriz. Şimdi buraya bir renk katmak gerekiyor. O renkte şunlar yapılacaklar. Kırmızı tamamlandılar. Yeşil olsun. Üzerinde çalışanlar da sarı olsun istersek şöyle bir şey yapmamız lazım arkadaşlar. Buraya bir şart daha sunacağız. Yani eğer şu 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 1 ise, yani buradaki değer 1 ise ve bu yapılacaksa, o zaman ne yapacağız? Kuralları temizleyelim şuradan. Şöyle yapacağız. Şurayı yine komple seçiyorum. Koşullu biçimlendirme dedim. Yeni kural dedim arkadaşlar. Burada diyeceğiz ki eşittir ve bu eşittir. C12'yi tabii yine şöyle yapacağız. F4'e sadece C sabitlenecek şekilde basacağım. C12 eşittir ayarlar sayfasındaki yapılacaksa ve tekrar geri dönüyorum ayla. Şurayı sileyim. Sayfa adını getirdi. C12'den başladık. O zaman şuradan devam ettirelim. Buradaki değer aylık Gantt sayfasının adını ısrarla getirdi. Getirmesini istiyorum. Burayı sabitlemeyeceğiz. Serbest bırakacağız tamamen. Buradaki değer eşittir 1 ise. Parantezi kapattık arkadaşlar. O zaman biçimlendir deyip burada kırmızı tonu yapacağız. Şöyle ikinci veya üçüncüsünü mü tercih edelim? İkincisini tercih edelim. Tamam dedik. Tekrar tamam dedim. Ve buraya geldi. Şimdi biz tabi buradan başlattığımız için şeyi yapılacak. Buranın şeyi ayrı olmalı. Ayrı olması gerektiği için şöyle yapacağım arkadaşlar. Şurayı seçip buradan kuralları temizle deyip seçili hücrelerden kuralı temizle diyeceğim. Buradan burayı hariç tutacağız şimdilik. Yapılacak da tabi burada bir tane kaydı. Olmaz. Burayı şöyle yapacağız arkadaşlar. Kuralı yönet. Uygulama hedefini gelip nereden başlattı? F12'den başlattı. Doğru. Ama bu mu kaydı? Evet, bu kaydı. İçine girelim. C13 değil C12 olacak. Ayarlar B9 doğru. F13 değil F12 olacak burada da.
Şöyle yapalım. Tamam diyelim. Uygula diyelim. Evet, şimdi shift etmeyi başarmış olduk. Şimdi bunu arkadaşlar kuralı yineleyeceğiz. Bir daha açalım burayı. Eğer ki ayarlar B9'a değil de ayarlara gidelim tekrardan. Üzerinde çalışılıyor ise ve F12 1'e eşitse biçimlendireceğiz. O zaman da sarı renk ya da turuncu renk yapalım. Tamam diyelim. Tamam diyelim. Uygula diyelim. Bu sefer üzerinde çalışılanlar boyandı. Kuralı yinele diyelim. Tekrardan açalım kuralı. Ayarlar 10 değil de bir alttaki satırdı. 11 diyorum o yüzden. Biçimlendir diyorum. Daha fazla renkten burada arkadaşlar kendime ait bir yeşil belirleyeceğim. Şöyle bir yeşil olsun. Tamamlandılar. Tamam diyorum. Okey diyorum buraya da. Kapatalım. Uygula diyelim ve yeşiller de geldi. En yukarıya ne yapacağız? En yukarıya da aslında ilk başta yaptığımız şeyi yapacağız. Burada şuradan çıkalım. Burayı kendine has bir kural oluşturacağız. Burayı seçtim arkadaşlar. Hücre vurgulama kuralları eşittir 1 ise o zaman boyayacak direkt. Başka bir şeye ihtiyaç yok. Burayı da arkadaşlar mora boyasın. Tamam diyelim. Burayı koyu mora boyayalım biz. Açık lila çok güzel olmadı. Şurayı aldım arkadaşlar. Şöyle koyu mora boyasın direkt tüm şeyi. Tüm projenin şeyini biraz daha koyu yapmış olduk. Belki burayı da mora boyasak daha güzel olabilir. Evet. Hatta şuradaki alanın rengini biraz daha pasifize edebiliriz bence. Nasıl pasifize edebiliriz? Biraz daha gri şöyle bir şey yapabiliriz. Ya da şunun rengine de boyayabilirdik. Ama buradaki tüm koşullu biçimlendirme kurallarını silince buradakiler de gitti. Şurayı alıyorum arkadaşlar. Gantt aylığa geliyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Evet. Şu anda Gantt chart'ımız aslında hazır duruma geldi. Buradaki çerçeve yalnız şey. Çerçeve rengi şöyle yapalım. En sona gidelim. Durumu yapıştırdığımız için onun çerçeve rengi diğerlerinden farklı oldu. Buradaki çerçeve rengim arkadaşlar şu ikinci gri. Gelip buradan tüm kenarlıkları uyguladığım zaman, başa döndüğümüz zaman istediğimiz yapıyı kurguluyoruz. Burası otomatik besleniyor. Tamamen otomatik. Burası da otomatik besleniyor gerçi. Kullanıcı sadece Şubat nereden başlayacağını seçecek. O kadar. Raporlama hazır. Şimdi biz buna nerede ihtiyaç duyduk? Yani bir yıllık, 2 yıllık bir projeksiyon varsa önünüzde aylık bazda görmek daha mantıklı oluyor. Haftalık bazdansa yani mesela şurada takvimi açtığım zaman bakın çok mantıklı olmuyor şimdi. İşte buralar dolu falan. Yani günlük de takip etmek istenebilir tabii. Ama daha böyle 3 yıllık bir proje var, 2 yıllık proje var, 1 yıllık proje var mesela. Onu aylık bazda bir de üstten bir bakış ihtiyaç oldu. Ben de bu şekilde buradaki programın içerisine gömdüm arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir, faydalı bulmuşsunuzdur bu videoyu. Eğer beğendiyseniz paylaşabilirsiniz arkadaşlarınızla da. Ben eğitmeniniz Salih Hocaoğlu. Bir başka eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.